Sayın Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, kıymetli daire amirlerimiz, basınımızın değerli mensupları, sevgili Kozanlılar, hepinizi en kalbi duygularımla selamlar. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ee, elbette ki bugün toplantıya e, muhalefet grubunun, daha doğrusu mecliste çoğunluğu bulunan arkadaşlarımızın katılmamasını yadırgadık. Geçmiş dönemlerde e,
Düzeltmem lazım. Bir büyük bir bölümü katılmadı. Yoksa arkadaşlarımdan iki kişi burada.
evet, bir iki arkadaşımız var, onlara da teşekkür ediyoruz. Elbette ki değerli arkadaşlar, e, mazereti olan arkadaşlarımız katılmayabilir. Toplantıya katılmamak da belki bir e, farklı bir tercihtir. Ancak e, elbette ki sorunların çözüm yeri mutlaka e, meclis olmalı, siyaset olmalı. Siyaset dışı her türlü müdahale, her türlü alınan kararlar ülkemizi, bölgemizi, ilçemizi iyi yerlere götürmez değerli arkadaşlar. Geçtiğimiz dönem hem Adana Büyükşehir Belediyesi'nde hem de Kozan Meclisi'nde Cumhur İttifakı olarak çoğunluk olmasına rağmen zaman zaman e, toplantı devam ederken e, işte kızıp ayrılmalar olabilmesine rağmen ancak böyle toplantıya katılmama şeklinde meclisi çalıştırmama gibi bir uygulamamız hiç olmadı. Biz de eleştirdik, biz de zaman zaman kararlara e, katılmadığımız zamanlar oldu. Ama önemli olan elbette ki değerli arkadaşlar, meclis, siyaset bizim en önemli çözüm odağımızdır ve bu odağı yok etmenin kimseye bir faydasının olmadığı kanaatindeyiz. Değerli arkadaşlar, çok fazla konuşmak istemiyorum. Burada geçtiğimiz gün veya önceki gün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'e yapılan bir müessif saldırı olayı oldu. Değerli arkadaşlar, şunu net bir biçimde ifade edeyim. Şiddetin hiçbir türlüsünü asla ve asla kabul etmeyiz, etmiyoruz. Bu siyasetin bir unsuru, bir genel başkan e, e, ne kadar eleştiri olursa olsun, ne kadar farklı düşünce sahibi olursa olsun, e, bu şekildeki bir hareketi onaylamayı e, onaylamamız asla mümkün değil. Amasız fakatsız kınıyoruz, ayıplıyoruz. Şiddet adres sormaz değerli arkadaşlar. Az önce söylediğim gibi şiddetin olduğu yerde bilgi olmaz, şiddetin olduğu yerde güvenlik olmaz, şiddetin olduğu yerde ekonomik gelişme olmaz. Dolayısıyla insanların kendisini güvende hissettiği bir ortamı mutlaka toplum olarak, toplumun her bir bireyi, hükümet, yani bütün unsurlarıyla el ele verip şiddetten uzak bir ülkeyi hayal ediyoruz değerli arkadaşlar. Dolayısıyla Özgür Başkan'a, Özgür Özel Başkan'a yapılan saldırıyı bir kez daha kınıyoruz. Hepinize saygı ve hürmetlerimi sunuyorum.
Teşekkür ederim.